Suudi Arabistan, Türkiye'ye yönelik düşmanca politikalar uygulamaya devam ediyor. Türk malları için boykot çağrısı yapılan Suudi Arabistan'da, Suudi bir kişi, Türk malı enstrümanı ateşe verip yaktı. Görüntüler sosyal medyada tepkilere neden oldu.
ويبقى العود العربي هو الأصل.
Aralarında Suudi Arabistan'ın da bulunduğu Körfez ülkeleri, Katar'a yönelik ambargo uygularken, Türkiye'nin Katar'ın yanında durması ve Cemal Kaşıkçı olayında suçüstü olarak zor durumda kalması Suudi Arabistan'ı rahatsız ediyor. Suudi Arabistan ve Türkiye ilişkileri, yaşanan olaylarla birlikte gerilirken, bu kriz, ticari ilişkilere de yansıdı. Suudi Arabistan, Türk mallarını boykot çağrısı yaptı. Bu çağrıya çoğu Suudi Arabistan vatandaşı tepki gösterirken, bazıları da boykot çağrısına uydu.
السلام عليكم ورحمة الله. هذه آلة موسيقية صناعة تركية، ولا يشرفني العزف والغناء عليها.
Bir Suudi vatandaşı, arkasına aldığı TV ekranına yansıttığı Türk bayrağı fotoğrafının üzerine çarpı işareti atarak Türk malı enstrümanları yaktı. Bayrağımıza saygısızlık yapan Suudi vatandaşın görüntülerine tepki yağdı.
ويبقى العود العربي هو الأصل.